Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Son zamanların gözde besin kaynaklarından biri olan hardal tohumu sağlığa oldukça faydalıdır. Sarı, siyah, beyaz olmak üzere birkaç çeşidi olan hardal tohumu nedir? Nerede yetişir? Hardal tohumu faydaları nelerdir? Neye iyi gelir? Nasıl kullanılır? Hardal tohumu zayıflatır mı? Tüm merak edilenleri sizler için derledik. Hardal tohumu nedir? Hardal, turpgiller ailesinin bir üyesi olan otsu bir bitkidir. Hardal tohumu ise bu bitkiden elde edilen tohumdur. Hardal bitkisinin yaprakları tüylü olur. Çiçekleri ise sarı ya da beyaz renkli olur. Avrupa ve Asya mutfağında kullanılan bitkinin tohumu geleneksel tıpta da kullanılmaktadır. Piyasalarda hardal olarak satılan çeşniler bu bitkinin tohumlarından elde edilir. Hardal tohumunun faydaları nelerdir? Hardal tohumu kalsiyum, bakır, selenyum, magnezyum, demir, manganez, lif, A, B, C, E ve K vitaminleri gibi sağlığa yararlı maddeler barındırır. Hardal tohumunun başlıca faydaları şunlardır. Kan basıncını düşürür. Kan basıncı dengesini sağlar. Hardal tohumu magnezyum, potasyum ve kalsiyum gibi mineraller barındırır. Bu özelliği sayesinde kas ağrılarını giderir. Ani felç riskini azaltır. Kalp krizi riskini azaltır. Vücuttan toksinleri atar. Uykusuzluğa iyi gelir. Huzurlu bir uyku sağlar. Hardal tohumu cilt sağlığını korur. Cildin parlak görünmesini sağlar. Cilt hücrelerini yeniler. Antioksidandır. Bağışıklık sistemini korur. Kalsiyum barındıran hardal tohumu kemik sağlığını korur. Yatıştırıcı ve sakinleştirici etkisi vardır. Metabolizmayı hızlandırır. Romatizmaya iyi gelir. Astım tedavisini destekler. Yapılan araştırmalar hardal tohumunun kanserli hücreleri öldürmeye yardımcı olduğunu gösterir. Sedef hastalığı tedavisini destekler. İltihaplanmayı azaltır. İçeriğinde demir, bakır barındıran bu tohum kan hücresi oluşmasına yardımcı olur. Kansızlığı giderir. Diş sağlığını korur. Tırnak sağlığını korur. Antibakteriyeldir, ağız sağlığını korur. Raynaud sendromuna iyi gelir. Bu tohum saç sağlığını korur. Saç kıran tedavisini destekler. Bağırsak florasını düzenler. Bu sayede kabızlık şikayetini giderir. Sindirimi destekler. Siyah hardal tohumu yutmanın faydaları. Siyah hardal tohumu toz halinde kullanıldığı gibi yutularak da kullanılır. Uyku sorunu olanlar, hazımsızlık şikayeti olanlar, kabızlık sorunu olanlar bu tohumu yutarak kullanmalıdır. Huzursuz bacak sendromu için siyah hardal tohumu sabah ve akşam olmak üzere aç karnına yutulmalıdır. Bu tohumu yutmak el ayak üşümesine iyi gelir. Hardal tohumu zayıflatır mı? Hardal tohumu vücuttan ödem atar, kansızlığı giderir, metabolizmayı hızlandırır. Bu tohum aynı zamanda enerji verir. Bu özellikleri sayesinde kilo vermeye yardımcı olur. Dengeli beslenme ve egzersiz eşliğinde hardal tohumu zayıflatır.
Gelelim hardal tohumunun nasıl kullanıldığına. Siyah, sarı ve beyaz hardal tohumları yemekleri lezzetlendirmek için baharat olarak kullanılır. Özellikle et ve mangal yemeklerini lezzetlendirmek için kullanılır. Makarna, salata soslarının içine eklenir. Turşuların, salamuraların içine eklenir. Sabah akşam birkaç adet yutulan hardal tohumu uyku düzenini sağlar. Hardal tohumu suda haşlanarak yemeklere sos olarak kullanılır. Haşlanan hardal tohumu suyuyla cilt temizlenebilir. Tohumlar ezilerek toz haline getirilerek de kullanılır. Toz haline getirilmiş tohum bir miktar suyla karıştırılır. Koyu kıvamda olmalıdır. Hazırlanan macun kıvamındaki karışım temiz bir bez yardımıyla dize uygulanır. Bu uygulama diz ağrılarına iyi gelecektir. Bu tohum dozaj olarak dikkatli kullanılması gereken ürünlerdendir. Hardal tohumu hassas bünyelere alerjik etki yapabilir. Fazla dozda kullanılan tohum karaciğeri yorabilir. Bu tohum toz olarak günde bir çay kaşığından fazla kullanılmamalıdır. Özellikle siyah hardal tohumu adet söktürücü etkiye sahiptir. Bu nedenle hamilelere önerilmez. Kronik ilaç kullananlar, emziren anneler doktora danışarak kullanmalıdır. Kimler hardal tohumu kullanamaz? Faydaları saymakla bitmeyen bu besin kaynağı gereğinden fazla kullanılmaması gerekir. Hamileler, tiroid şikayeti olanlar, böbrek yetmezliği olanlar hardal tohumu kullanmamalıdır. Bizi takip ettiğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler.